Şimdi arkadaşlar abimle birlikte bu oyunu oynayacağız. Biz biraz geç kaldık, kusura bakmayın. Abi iki tane mi koysaydık ya? Üç tane mi koyacak? Abi üç tane mi koyayım, iki tane mi?
Bir tane. <laughs> Delirme, bir tane yeter.
İki tane.
Beni ilgilendirmiyor.
Dur şu daha ince, bunu koyalım.
Allah'ım sabır ver bana. Evet.
Dört tane. Başlıyorum. Aa, üç tane. Sonra. Beş. Oo! Ne, ne?
Zahit bizim.
Bir de bir çıkmıyor mu? <laughs> Hadi bir tane bir tane şey bir tanesini atalım, kıyamam yazık. Bir tane yiyeceğim, o oyun kuralı. Şurada bak yarım bir su var.
Bu ne ya?